Evet. Şimdi öz kütle. Bak fizikte özle ve çözle başlayanlar ayırt edici özellikler. Öz kütle, öz ağırlık, öz ısı, genleşme, ondan sonra çözünürlük, esneklik katsayısı, erime, kaynama noktaları ayırt edicidir. Ne demek ayırt edicidir? Yani bir maddeyi diğer maddeden ayırabilen, maddeye has olan bir özellik. Öz kütle maddeye has bir özelliktir. Yani demirin öz kütlesi farklıdır, suyun farklıdır, havanın farklıdır, ne bileyim altının farklıdır, gümüşün farklıdır. Her maddenin kendisine has bir özelliği, öz kütlesi vardır. Genelde mesela eskiden simyacılar, altın arayıcılar, madenciler hala bile öyledir. Altını öz kütle farkından dolayı bulurlardı. Yani öz kütle farkında, öz kütleyi kullanarak eskiden bir şeyin altın olup olmadığı araştırılırdı. Mesela krallara bir şeyler hediye edildiğinde, altın hediye edildiğinde bunun gerçekten saf altın mı değil mi, onun olup olmadığını nasıl anlıyorlardı? Öz kütle sayesinde anlıyorlardı. Öz kütle nasıl bulunur? Soru ne olursa olsun sana dese ki öz kütle, sen bileceksin ki öz kütle birim kütleye sığan, birim hacme sığan kütle miktarıdır. Yani ne demek? Fizikte tanımdan formül, formülden tanım bulmak kolaydır. Birim kimin önüne geliyorsa o paydadır, diğeri paydır. Birim, bir cismin birim hacimdeki madde miktarına öz kütle diyoruz ya. Birim hacim dediği için onu pay yapıyoruz. Diğeri birim hacim dediği için payda yapıyoruz. Diğerini ise şunu ise pay yapıyoruz. Haliyle hangi tanım olursa olsun birim zamandaki alınan yol mesela x bölü t gibi birim zamandaki hız değişimi, hız değişimi bölü t ivmeyi verir mesela. Öz kütlede gram bölü santimetre küp birimi vardır. Ya da kilogram bölü metre küpten öz kütleyi buluruz. Öz kütle V ile gösterilir. Kütle V ile gösterilir. Hacim M ile gösterilir. Hacim V ile gösterilir. D eşittir M bölü V'den biz öz kütlemizi buluruz. Öz kütle değişmez. Yani bir maddenin öz kütlesi gramına göre, kütlesine göre değişmez. Kütlesi arttıkça hacmi de artacağı için öz kütle her zaman sabit. Yani 5 gram demirle 1 ton demirin öz kütlesi aynı.
Bir bardak suyla bir ton suyun öz kütlesi kesinlikle aynıdır. Su olduğu sürece, su su olarak kaldığı sürece öz kütlesi aynı. Anlaşıldı mı? Yani öz kütle kütle artışı ya da hacim artışıyla değişmez. Normal, yani bir maddenin kütlesi artar, kütle öz kütleyle bir oluşturduğunda sabittir. Çünkü kütle hacim de hacim de artar. Bir bardak su 10 gramsa 2 bardak su 20 gram. 3 bardak su 30 gram. Gördüğün gibi bardak sayısı öz kütle kesinlikle bu anlamda aynı sıcaklıkta, aynı basınç altında gram artışı hacim artışı öz değişir. Öz kütle farkı ne işe yarıyor? Madde, mesela sıvı madde ya da bir maddenin sıvı içindeki durumu. Suydu. X en altta. O öz kütlesi bir aşağıda olur, küçük olur, yukarıda olur. Kabı ters çevirden genelde bu yanlışı yapıyor öğrenciler. Kabı ters çevirince alttaki üstüne çıkıyormuş zannediyor. Hayır. Öz kütlesi bir sıvının aşağıda ya da üstte olmasını sağlayan şey tamamıyla öz kütle. Öz kütlesi büyük olan aşağı düşer, küçük olan yukarı kalkar. Bizim bu çok böyle bir efsaneye dönüşmüş. İşte Bermuda şeytan üçgeni dediğimiz olay. O da bir öz kütle farkı. Orada ısınan sıvı ve ısınan hava sayesinde öz kütle azalıyor. Öz kütle azaldığı için uçaklar oraya geldiğinde yeterli bir kaldırma, hava kaldırması bulamadığı için düşüyor. Gemiler oraya geldiği zaman yeterli bir su kaldırması bulamadığı için batıyor. Çünkü öz kütlesi büyük olan aşağı iner, küçük olan yukarı kalkar. Yani öz kütleleri büyük olan her zaman aşağıda olacak. Bir cismin aşağıda olması, ortada olması ya da yukarıda olması unutma sakın şey alakalı değil. Kaldırma kuvvetiyle alakalı değil. Tamamıyla öz kütle. Kaldırma kuvveti sonra olur. Cismin içine girdikten sonra bunun konuma göre bir kaldırma şekillenir. Ama bunun konuma girmesinin sebebi nedir? Tabii ki öz kütlesi. Buraya kadar var problem. Güzel. Öz kütle sabit sıcaklık basınç altında ayırt edici bir özelliktir. Sıcaklık ise sıcaklıklar farklılarda, bak sıcaklıkları farklılarda ayırt edici özellik olmaktan çıkar. Çünkü sıcaklık değişince öz kütle de değişebilir. Sıcaklık hacmi değiştirir. Kütle değiştirmez. Kütle değişmeyen madde. Normal zamanlarda gördüğü gibi kütle artar ya da tersi öz kütle ama sen sıcaklığı arttırırsan bir yerde hacim kütleden fazla artıyorsa kütleyi 2 arttırıyorsun, hacim 3 artıyor. Kütleyi 5 arttırıyorsun, hacim 10 artıyor. O demek ki orada sıcaklık vardır. Tamam mı? Mesela öz kütle sıcaklık artıyorsa ne olur o zaman? Öz kütle azalacak. Sıcaklık artıyorsa öz kütle azalır. Ve bu azalma gösteriyor. Ne diyeceksin burada? Bunun sıcaklığı artmıştır diyeceksin. T. Sıcaklık azaldığı zaman öz kütlemiz artar. Ne zaman? Azaldığı zaman. Çünkü sıcaklık azaldığında hacim kütleden daha fazla küçülür. Kütlen 2 küçülür, hacmin 3 küçülür. Kütlen 5 küçülür, hacmin 10 küçülür. Çünkü ne yapıyorsun? Kütleden dolayı hacim küçülüyor zaten. Bir de soğutuyorsun, daha çok küçülüyor. Öz kütle haliyle artıyor. Demek ki soğuyan bir cismin ya da sıvının ya da gazın öz kütlesi artar.
Isınan bir maddenin öz kütlesi azalır. Isınan bir maddede kütle hacim grafiği budur. Ne oldu? Kütle bak. Hacim daha çabuk artıyor. Gördün mü? Sıcaklık azalan bir grafikte öz kütlesi artan bir durumda. Sıcaklığı azalttığın zaman öz kütleye bak. Şimdi kütleye bak. Kütlenin artış aralığına bak. Hacmin artış aralığına bak. Gördün mü? Kütle çok artıyor ama hacim az artıyor. Bu öz kütlenin arttığını gösteren bir grafik. Kütle hacimden göre çok artıyor. Haliyle öz kütle artıyor. Var mı burada problem grafik anlama konusunda?
Yok.
Güzel. Sıcaklığını arttırdın ne olur? Az önce dediğim gibi sıcaklığını arttırırsa hacim artacaktır. D eşittir M bölü V'den hacim daha fazla artacak kütleye göre. Gördüğün gibi buradan da bak. Hacim aralığına bak. Aynı hacim aralığındaki kütleye bak. Gördüğün gibi hacim daha çok artıyor. Niye? Çünkü sıcaklık var burada. Sıcaklık artmış demektir. T artmış. T arttığına göre öz kütle ne olacaktır? Öz kütle de artış gösterecektir zaman. Anlaşıldı mı?
Evet.
Güzel.
Hocam T artınca öz kütle azalmıyor muydu?
T, pardon. Çok özür diliyorum. Doğru diyorsun ya. Benim kafa gitti. Evet. T artınca öz kütlemiz ne oluyor? Tabii ki azalacak. Güzel. Gelelim. Şimdi bak, su bir mucize. Hakikaten bir mucize. Bütün sıvılar dondukları zaman hacmi azalır. Bak, sıvıların donunca hacmi azalıyor. Çünkü az önce söyledik, soğuduğu zaman hacmi azalıyor, ısınınca hacmi artıyor. Ama su öyle değil. Su artı 4 derecede hacmi minimum oluyor. Bunu soğuttuğun zaman, suyu dondurduğunda hacmi artıyor. O yüzden bir suyu bardağını içinde suyla beraber buzluğa koyarsan buz donduğu zaman bardağın etrafını suyun kapladığını görürsün. Çünkü buz dondukça hacmi büyümeye başlar. Su dondukça hacmi büyümeye başlar. Ama öbürleri öyle değildir. Bir yağı götür dondurucuya koy. Ağzına kadar dolu bir kap dondurucuya koy. Donduğu zaman küçülecektir. Ama su değil, su artacaktır. O yüzden suyun artı 4 derecede hacmi minimumdur. Öz kütlesi artı 4 derecede maksimum. Yani artı 4 dereceden küçültürsen hacim artar, büyütürsen de hacim artar. Öz kütlesi artı 4 derecede maksimumdur. Soğutursan öz kütlesi azalır.
Isıtırsan da öz kütlesi azalır. Sadece artı 4 derecede maksimumdur. Ne işe yarıyor bu artı 4 derece? Suyun üstten donmasını sağlıyor. Bütün sıvılar alttan donar. Bu su donduğu zaman hacmi artar, öz kütlesi azalır. O yüzden üste çıkar. Altta su vardır. O yüzden buzu deldiğinde altta su vardır. Ve balıkların yaşaması sağlanır. Eğer su diğer sıvılar gibi donunca hacmi küçülseydi o zaman donan alta inerdi ve buzlaşma alttan başlardı. O zaman bizim için felaket olurdu. Her kışın alttaki balıkların tamamı yukarı çıkardı ve ölürdü. Her sene <laughs> elhamdülillah, pardon. Her sene yeniden balık üretimine girmek zorunda kalırdık ve o yer altındaki göl altındaki canlıların yaşamıyla ilgili, habitatıyla ilgili yeni bir her sene yeni bir yaşam alanı oluşturmamız gerekirdi. Ama öyle olmuyor Allah'a şükür. Buraya koyduğunda suyun en altı artı 4 derecedir. Çünkü öz kütlesi en büyüktür. Suyla buzun birleştiği yer her zaman 0 derecedir. Suyla havanın birleştiği yer havanın sıcaklığı neyse o. 10 derece, eksi 10 derece, 10 derece, eksi 10 derecedir. 5 derece, eksi 5 derece ise eksi 5 derece olacak. Anlaşıldı mı? Suyun özelliğidir. Bak bu su özelliklerini genelde sorarlar. Sıcaklıkta da işleyeceğiz. Burada da işlemiş olduk. Var mı burada problem?
Yok.
Güzel. Şimdi Zeynep'ciğim biz sıvıları karıştırabiliyoruz. Yani ne yapıyoruz biz? İki sıvıyı da alkolle, suyla ayranı mesela, alkolle suyu karıştırabiliyoruz. Ne bileyim suya tuz atabiliyoruz. Suya şeker atabiliyoruz. Yani bir karışım yapabiliyoruz. Meyve suyuna su katabiliyoruz ve öz kütlesini değiştirebiliyoruz. Karışımlı durumlarda hiç fark etmeyecektir. Karışımın öz kütlesini hesaplarken senin yapman gereken sonuçta öz kütleyi bulmak için kütlelerin toplamını hacimlerin toplamına böleceksin. Bu kadar. Pardon, hacim. Heh. Kütlelerin toplamını hacimlerin toplamına böleceksin Zeynep. D eşittir M1 artı M2 bölü V1 artı V2 olarak karşıma çıkıyor. Yani zaten bizim kaç tane ise 3 tane ise 3, 4 tane ise 4 tane kütleyi 4 tane hacme böleceksin. Bizim için zaten öz kütle için ne gerekiyor? Kütle bölü hacim. Bunlar karışıyorsa bu kaptakini bu kaptakini alıp yeni bir kapta birleştiriyorsa o zaman yeni bir öz kütlem var. Haliyle o karışımın tüm kütlesini tüm hacme bölersen yeni öz kütleni bulmuş olursun.
Geçiyorum. Tamam.
Tamam.
Tamam, bunları biz eşit hacimde karıştıralım. Yani kaplarda hacim olarak bak. 10 litre 10 litre, 5 litre 5 litre. Kütle olarak demiyorum. Hacim olarak karıştırıldığında karışımın öz kütlesi karışan sıvıların öz kütlelerinin aritmatik ortalaması olabilir. 3 tane ise 3 tanesini toplayıp 3'e böl. 4 tane ise 4 tanesi. Ne zaman? Hacimler eşitse. Hacimler eşit olduğu zaman öz kütle her zaman ortada çıkıyor. 6 ile 4'ü karıştırdım. Öz kütle 5 çıkıyor. 6 ile 4'ü karıştırdım. Öz kütlem 5 çıkıyor. Ne bileyim 3 ile 7'yi karıştırdım. Öz kütlem 5 çıkıyor. İşte de, ne diyeyim 2 ile 4'ü karıştırdım. 2 ile 4 ortalaması 3. Öz kütlem tam ortada çıkacak. Hacimleri eşit olduğu zaman öz kütle tam ortada çıkıyor. Ya kütleleri eşitse, yani M1 eşittir M2 ise, karışan sıvıların kütleleri eşitse D karışım 2 çarpı D1 çarpı D2 bölü D1 artı D2'den bu soruyu çözebiliriz. 2 çarpı, sadece ikişer ikişer yapabilirsin. 3 tane olunca işte 3 D1 çarpı D2 bölü D1, D2, D3 demeyeceksin. İkişer ikişer yapabilirsin ancak kütlelerin karışımında. D karışımı eşittir 2 D1 çarpı D2 bölü D1 artı D2'den sistemi çözebiliyorsun bacım. Var mı da problem?
Yok.
Güzel. Gelelim karışımın özelliklerine. Burayı biraz hızlı geçiyorum. Çünkü aslında normalde formülleri falan filan müfredatta yok. Ben sadece aklında bulunsun ne nasıl bulunuyor diye ama özellikleri aklında tutman lazım. Karışım her zaman, bak karışım her zaman, karışımın öz kütlesi karışan sıvıların arasında olmak zorunda. Yani X büyüktür mesela karışım, karışım da büyüktür küçük olandan, yani Y'den. Karışım asla X'ten büyük, Y'den küçük olamaz. 2 ile 6'yı karıştırdığın zaman öz kütle 6 ya da 2 çıkamaz, 2'den küçük de çıkamaz, 6'dan büyük de çıkamaz. Her zaman arada olacak. Arada olacak da kime yakın olacak? Hacmi fazla olana yakın olacak. 6'nın hacmi fazlaysa bak 6 ile 2'yi karıştırdım. 8 yapar. Bölü 2'den 4. Ortalama 4. Eşitseler. Ama 6'dan fazla koyarsan öz kütle 4 ile 6 arasında çıkar. 5, 4,5, 6, 5,5. Eğer 2'den fazla koyarsan öz kütle 4 ile 2 arasında çıkacak. Yani kime yakın olmasını istiyorsan onun hacminden fazla koyman lazım. Öz kütle hacmi fazla olana yakın olur. Eğer öz kütlesi küçük olan birine öz kütlesi büyük sıvı koyduğunda bunun öz kütlesi yavaş yavaş büyük olan sıvıya doğru arada olacak şekilde koyduğum sıvı burada D3 olsun. Bu da D karışım.
D karışıma doğru, yani yavaş yavaş büyümeye başlayacak.